Şimdi sana bir soru soracağım. Sen soruyu bilirsen sen bana imzanı atacaksın. Eğer ki bilemezsen ben sana atacağım.
Özge ardına bakmadan kaç. Kaç. Kaç.
Hayır canım, Ö- Özge, Özge niye kaçsın ki?
Eyvah! <laughs> Bir şey söyledim.
Hayır, asla. Yani Özge gibi kadına imza atmak şeref bizim için. Bir soruyor.
Soruyu bileyim Nurcan abi, sen bana şey ver.
Hayır. Tamam, peki. Türkiye'nin yüz ölçümü nedir? Kimse taktik vermiyor.
Ay nasıl bileyim? yedi yüz seksen dört bin beş yüz.
Aa, olmaz.
Aha, oldu!
Şike var.
Oldu, oldu.
Aa, hayır bilmedi.
Alkış, alkış.
Bilmedi. Hemen tut hemen. Ve imzayı ben çakarım. Ben çakarım. Bir dakika efendim. Bir saniye.
Eyvah. Dedim. Sana kaç dedim.
Çakar. Bir dakika. Bir dakika aşkım. Ahmet Çakar. Bu kadar dekolteye Özge Ulusoy'a kızar tabii ki. Ahmet Çakar'ın adını yazdık. Dedik ki Sayın Vekil, eski vekil biliyorsunuz. Ahmet Çakar M H P eski vekili. Ekrandaki e, güzel kadınların dekoltelerini Sadakatsiz'deki Melis e, Sözen'in, e, Sezen'in e, o güzel dekoltesini kıskanmış olacak ki inşallah Al Sana Moda programında Sayın Ahmet Çakar'ı inşallah jüri koltuğunda Barbaros Şansal, Hakan Akkaya ve Cemil İpekçi, bir de Ahmet Çakar'ı göreceğiz. Onun yerine acaba soralım dedik Sayın Vekil'e. Özge Ulusoy Türkiye'nin en güzel kadınına Ahmet Çakar'ın imzasını attık. <laughs> Sayın Vekil bundan sonra söyleyecektir efendim. Burası da Seaport, Türkiye'nin en şık yeri. Öpüyorum sizi efendim. İşte Al Sana Haber bu. Öpüyoruz. Allah'a emanet olun.
Evet.
Sevgiyle saygılar.
Sevgili Seyhan, şimdi temsilen şöyle sana ödülü takdim edeceğim.
Ödülü. Gördün mü? Ben dedim sana imzayı çakarım Özlem'e. Ya Özge'ye.
Senden şöyle ki
Peki. Öpüyoruz efendim. Allah'a emanet olun.